Az önce çektik ama olmadı arkadaşlar. Mekanik adamlar kartı. Ve az önce açtım. Gavi, Valencia, <gasps> Ronaldo. Sevmiyorum da Ronaldo'yu o yüzden. İşte böyle. Ve arkadaşlar babam çekiyor, biz de. Baba sesini çıkarma, tamam mı? Yapma. Açtım bir tanesini. Sanki biri çık. Arkadaşlar, bu size kötü bir haber olabilir. Cristiano, şurasını göstermeyelim. Cristiano Atsu arkadaşlar, depremde kaybettiğimiz kişi aramızdan ayrıldı. Orası yaşama ne arkadaşlar, niye göstermiyorum söyleyeyim mi? Oradaki sayı çünkü bir küfür. Küfür olduğu için size göstermek istemiyorum. Onları da kenara alalım. Hadi. Yine Julian Alvarez, Phil Foden ve Casemiro çıktı. Ona gösteriyorum ki. Az önce Casemiro vardı. Açtım, açıyorum. Bak yine aynaları çıktı ya. Yine Cristiano Ronaldo'nun yaşını göstermedim. Lewandowski ve Ronaldinho çıkmış. Milan'daki eski hali. Bir tane daha açtım. Ve açtım. Heh. Hakan Çalhanoğlu, Cenk Tosun ve Grealish çıktı. Grealish. Ben burada en sevdiğim kişi belki de Grealish olabilir. Diye Grealish diğerleri Türk ama Grealish seviyorum çünkü Manchester City'de oynuyor. Ve Manchester City finalde olacak. Neyse açıyorum. Pardon arkadaşlar, şaşırdım. Da birazcık. O. Riyad Mahrez, İbrahimovic ve Cancelo. <gasps> Evet arkadaşlar, işte böyle. Cancelo yoktu. Bayern Münih'teki hali. Zaten arkadaşlar Bayern Münih'te oynuyor. Aslında böyle eski kartlarda Manchester City olarak gösteriyordu. Çünkü gösteriyordu arkadaşlar. Eskiden orada oynuyordu. Bak yine aynısı çıktı ya. Julian Alvarez, Phil Foden ve Casemiro çıktı yine. Yine aynıları çıktı arkadaşlar. Aynıları çıkarsa göstermeyeceğim. Çünkü hep aynıları. Ya yine mi ya? Cristiano Salah ve Tchouameni. Yani Tchouameni. Olabilir o.
Abi hep aynıları çıkmasın ya. Bir kere de farklı çıksın. Ha, şuradan açılıyor. Ne çıkmış? Martinelli Ora Martinelli, Valverde ve Cancelo. Arkadaşlar bakın Martinelli'nin kolu bir şey mi olmuş arkadaşlar? Olmuş galiba, ben gördüm. Onları da hemen kenara alalım. Kaç dakika? 3, 4. Arkadaşlar yine şaşırdık. Evet arkadaşlar, bir sürü var. Bak yine aynıları. Gavi. Gavi, Valencia ve Cristiano Ronaldo. Bak yine aynıları çıktı ya. Baba, sen ağzını aç. Evet arkadaşlar. Enzo Fernandez, Benzema ve Pedri. <laughs> Babam açmak istiyor ama ben açmaya izin vermiyorum. Açma, açma, açma. Açma ya. Eder, Maradona. Roberto Carlos ve Ederson. Maradona çıktı arkadaşlar. Yes be. Zaten az önce açıyorduk arkadaşlar. Çabuk açma, oğlum açma. Babam açmak istiyor. Az önce söyledim. Zico, Rashford ve Makim. Bakın arkadaşlar. Ya Makim'in yeni sence kötü değil mi? Çünkü yeni arkadaşlar 78 adamın ya. Agüero, Hacı ve Osimhen. Hacı Galatasaray'da oynamış, çok iyi bir kişi. Ah. Bir dakika, bir dakika. Evet. Evet, evet. Evet. Riyad Mahrez, İbrahimovic ve Cancelo yine. Arya yine mi ya? Ay. Ya yine mi? Julian Alvarez, Filip Foden ve Casemiro çıktı ya. Abi ne olur hep aynı çıkmasın ya. Artık aynıları çıkmaya başladı ya. Yine şaşırdım. Nereden açılıyor? Yine açtık. Hadi inşallah. Pedri, Benzema, Enzo Fernandez. Ya yeter ya. Hep aynıları çıkmasın artık.
Babam açmış da göstermek isterim de. Bakalım. Açıyorum. Zidane! Zidane! Arkadaşlar Zidane çıktı. Zidane çıktı. Beckenbauer mi? Ve Asensio çıktı. Asensio da Real Madrid'de oynuyor. İyi, iyi ama 89'muş yine. Zidane be. Zidane iyi ya. Ya. Ya yine aynısı ya. Yine aynısı çıktı. Söylemiyorum. Hep aynısı çıkıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Çok aynısı çıkmıyor ama. Daha açacağımız kart çok var arkadaşlar. Biz bunu internetten satın aldık çünkü. Moussa Diaby, Romero, Joao Felix çıkmış. Göstereyim arkadaşlar. Ben burada en çok Cristiano Romero'yu beğendim çünkü Arjantinli. Joao Felix de var, Moussa Diaby de var. Diaby'nin geri düşmüş. Eskiden sanırım 91'di onun yeteneği, sonra düşmüş. Aynen Messi de öyle, Lewandowski de öyle. Aa, yine kötü bir haber. Ahmet Yiğit Türkaslan ölmüş arkadaşlar. Vefat etti. Depremde, Allah rahmet eylesin diyoruz. O kaleciye, Türkiye'nin kalecisine. Sonra da söylüyorum Marc Bartra Lukaku'nun 2013'teki Chelsea zamanı. Babam yine verdi. Ya yine mi ya? Ha, hızlı açalım. Açtım arkadaşlar. Baktım. <laughs> Sevmedim biri. Ronaldo, Ronaldo, Volkan Demirel. İki Ronaldo, bir tane Volkan Demirel. Ronaldo'nun bir tanesi <clears throat> God diyor. Ronaldo ne God'u ya? Ve Ronaldo'nu abi Ronaldo burada rövaşata atıyormuş. Al Nassr'daki hali ve Volkan Demirel de var. Bakalım. Ya biliyordum. Yine aynıları. Kaç dakika? Kaç? Tamam. Evet. Açtım. <clears throat> Açtım. Bak yine ya. Arkadaşlar bu kadar aynı çıkabilir mi? Çıkamaz ya bu kadar aynı. Aldım bir tane.
Kerem part 2 yapalım. Part 2 yapalım ondan
Oo! Oo!
Neymar, Vinicius Junior ve ya Merih Demiral hep aynısı çıktı. Vinicius Junior ama nasıl ya, Neymar Vinicius Junior'dan daha iyi. Bu nasıl olabilir? Bu arada Neymar'ın yaşı da bir küfür. Hocam bunu açayım mı? Yine bak var ya, Neymar gibi iyi biri gelsin. Vinicius gibi. Ya yine mi iki Ronaldo, bir Volkan Demirel. Riyad Mahrez, İbrahimovic ve Joao Cancelo. Evet arkadaşlar, burada artık videomuzu bitiriyoruz. Yine biraz daha çekebilir miyiz bilmiyorum. Olursa part 2 olur. Daha sonra çekeceğiz. Ama arkadaşlar bunların hepsini açacağım. Eğer yine Süperler Ligi Dünya Yıldızları kartı sipariş verirsek ona yaparım. Hadi görüşürüz ve bay bay.